Hepinize merhaba arkadaşlar. Muhteşem bir dijital ürün fikriyle daha karşınızdayım. Ramazan'ın son gününde gerçekten size bayram hediyesi gibi olacak bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. İnanılmaz niş ve yapması inanılmaz kolay. Uzun süredir Etsy üzerinde araştırdığım 2-3 tane konudan bir tanesiydi bu. Sonunda güzel sonuçlar elde edebileceğimiz bir yöntem buldum. Birkaç tane yöntemi vardı aslında ama yüksek meblağda paralar ödendiği için her zaman biliyorsunuz size hiç para harcamadan yapacağınız şeyler önermeye çalışıyorum. Bunu yapabileceğiniz 35 dolarla 90 dolar arası programlar var anlatacağım şeyi. Ama ben gene bunun size ücretsiz versiyonunu buldum arkadaşlar. Ondan bahsedeceğim. Peki biz bugün ne satacağız arkadaşlar? String art satacağız. Bu iplerle biliyorsunuz bir halka çeviriyorlar ve çiviler çekiyorlar. Sonra ipleri sağdan sola, soldan sağa geçirerek ortada bir resim oluşturuyorlar. Bunu ben eskiden biliyordum ve yapanlara gerçekten hayranlıkla bakıyordum. Çünkü benim sanatsal hiçbir kabiliyetim yok. Hani Cinali bile çizemeyecek kadar kötü bir resim yeteneğim var. Müzik desen ondan da anlamam. Ama yapay zeka olsun, programlar olsun artık işlerimizi çok kolaylaştırdı. Herkes sanatçı olabiliyor. Herkes ressam olabiliyor. Herkes müzisyen olabiliyor. Her şeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan bahsedeceğim size. Daha önce de duyurmuştum. Bu kanalın amacı arkadaşlar insanlar bir şeyler yapsınlar, para kazansınlar. Bir para ödemeden, eğitimlere para vermeden, programlara para vermeden internetten ufak ufak para kazanmaya başlasınlar diye kurulmuş bir kanal bu. Geçtiğimiz günlerde de bir yorum aldım. Şu yukarıya da bir yere de koyarım herhalde onu. Bir arkadaşımız bana bir mesaj attı ve gerçekten o mesaj sayesinde bu videoyu çekmeye karar verdim. Çünkü beni inanılmaz mutlu etti. Aylık gelirini pasif olarak 35 bin lira bandına oturtturmuş. Böyle bir mesaj aldım arkadaşlar. Sizin attığınız bu mesajlar beni gerçekten gaza getiriyor. Sizin için daha fazla araştırma yapmamı sağlıyor ve daha fazla video çekmemi sağlıyor. O yüzden gerçekten bu mesajları da atarsanız bana, yorumlarda da kazandığınız paraları belirtirseniz beni de çok mutlu edersiniz. Hem de başlamak isteyen diğer arkadaşlarımıza da bir cesaret olmuş olursunuz. Cesaret kaynağı olmuş olursunuz. Güzel bir işe vesile olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdi hemen böyle ufaktan videoma geçeceğim. Videonun bir kısmını bilgisayar üzerinden anlatacağım. Diğer kısmını da çekebilirsem, çok da anlamıyorum bu edit işlerinden. Telefon üzerinden anlatacağım. Çünkü bu sefer bir telefon uygulaması kullanacağız arkadaşlar. Şöyle hemen ekranımı küçültüyorum. Kendimi şöyle bir küçüğe alayım. Bakın bahsettiğim şey şu. String art diye geçiyor.
Birçok fiziksel ve şeyi var. Dijital olan ürün var bu konuda. 35.000 sonuç çıkıyor. Yani bu ne demek oluyor? Müthiş niş bir kategori demek oluyor arkadaşlar bu. Eğer el yeteneğiniz varsa bu göstereceğim şeyi evde yapıp gerçekten 6-7 bin lira, 8 bin lira gibi rakamlara satabilirsiniz. Satılıyor bu rakamlara. İsterseniz 8 dolar, 10 dolar gibi rakamlardan dijital olarak da bunun patentlerini yani şablonlarını satabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ufacık bir Etsy'de gezdikten sonra hemen telefon üzerinden anlatmaya devam edeceğim size. Bakın böyle bir ürün. Bunu az sonra size nasıl yapacağınızı söyleyeceğim. Bunu fiziksel olarak satıyor arkadaşımız. İsterseniz anlatacağım yöntemle çok basit bir şekilde ben uğraşırım, ben yaparım derseniz anlatacağım yöntemle siz de bunu inanılmaz basit yapabilirsiniz. Sadece muhtemelen 6-7 saat gibi bir vaktinizi alacaktır ama böyle bir 40 tane 50 tane ürün oluşturduğunuzda 5000 lira gerçekten güzel bir rakam. Kargoda da çok bir şey tutmaz bu. Ve gerçekten güzel paralar kazanabilirsiniz fiziksel olarak satarsanız da. Baktığım zaman mağazasına Ukraynalı bir hanımefendiymiş bu. Bu şekilde fiziksel olarak yaptığı tabloları satıyor arkadaşlar. Şöyle bunu hemen geçeyim şöyle hızlıca. Bakın bu da gene fiziksel olarak ben bunu yaparım sizin resimlerinizi diyor. String art olarak ve bu şekilde size sunabilirim diyor. Hızlıca geçiyorum. Gene bu da fiziksel bir mağaza. Aynı şekilde 4600 liraya fiziksel olarak satıyor. Şimdi aynı ürünün burada dijital varyantlarını görüyoruz. Bunu şu şekilde yapabilirsiniz. Herhangi bir resim üzerinde yapıp resmi pazarlayabilirsiniz. Ya da kişiselleştirilmiş olarak söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Muhtemelen bunu kapayacağım burada mağaza ismini. Çünkü bu Türk bir kardeşimiz. Mağazasını burada gözükmesini istemem. 598 tane satış yapmış. Bunlara baktığımda da %90'ı bu satışların, %90 değil hatta %100'e yakını diyeyim, fiziksel satışlar olarak gözüküyor. Başka şeyler de yapmış burada ama en son sattığı ürünlere baktığımızda hep anlattığım yöntemle sattığı ürünler. Bunu çok basit bir şekilde yapmayı anlatıyorum. Anlatmadan önce lütfen kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de yorum bekliyorum sizden. Niye bu önemli sizin için? Ben sürekli böyle yeni bir şey buluyorum, yeni bir şey paylaşıyorum. Bunları kaçırmayın. Hemen siz de başlayabilirsiniz diye arkadaşlar. Hemen telefon üzerinden anlatmaya devam ediyorum size.
Arkadaşlar, öncelikle yapmanız gereken şey Google Play'e girip Thread adlı uygulamayı indirmek. İsterseniz BlueStack gibi programlar üzerinden bunu bilgisayarınızda da rahatlıkla kullanabilirsiniz. BlueStack'in benim bilgisayarla bir derdi olduğu için ben telefondan yapmak zorunda kaldım. Telefonumdan en yakışıklı çıktığım resmi seçtim arkadaşlar. Umarım eşim bu resmi görmez çünkü muhtemelen çok kıskanır. Fazla yakışıklı çıkmışım. Buradan Choose Image dediğiniz zaman yukarıdan resmi seçiyorsunuz. Alttan da kare ya da yuvarlak üzerine oturtmasını, halka üzerine oturtmasını seçiyorsunuz. Alttaki yerlerden ayarlarını yapabilirsiniz. Ne kadar çivisi olacak, ne kadar geçiş yapacak. Bunları deneme yanılma yöntemiyle isterseniz bulursunuz. Kontrast resimler ve arka planı siyah olan resimlerde kullandığınızda daha güzel sonuçlar veriyor arkadaşlar bu uygulama. Ondan sonra uygulama yavaş yavaş işlemi bitiriyor. İşlem bittikten sonra aşağıdan save diyorsunuz. İsterseniz save dedikten sonra bunu telefonunuzda da WhatsApp üzerinden yollayabilir, bilgisayarınıza alabilirsiniz. Ondan sonra gelen kısmı da arkadaşlar, gelen kodları da Etsy'de paylaşıyorsunuz. Burada nasıl kodlar var ondan bahsedeyim size. Burada olan şey bir dizilim 1'den 3'e, 3'ten 28'e, 28'den 300'e göre iplerin diziliminin nasıl olduğu anlatılıyor. Bunu yapan insanlar da ipleri doğru şekilde dizdikleri takdirde programdaki sonuca ulaşıyorlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.